Selam millet, ben Cem. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? İyisinizdir umarım. Evet, sizlere şöyle bir haber vermek için buradayım. yirmi Şubat iki bin yirmi beş tarihinde bir güncelleme gelecek. Bu güncelleme ile J R'de, e, kazanırsak iki tane daily coin. Şöyle üstümde var benim ama bunlar silinecek. Bugün on dokuz Şubat. Silineceği söyleniyor. Böyle bir şey verecek arkadaşlar. Kazanırsak iki daily coin J R'yi, kaybedersek bir daily coin verecek. Bunlardan eğer otuz tane biriktirebilirsek bize redistribution item diye bir şey verecek. Bu redistribution item stat veya skill sıfırlamamızı sağlıyor arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde stat veya skilllerimizi sıfırlayabileceğiz. Bir seferlik tabii ki. Ee, ben bunu uğraşacağım otuz tane biriktirmek için. Nasıl alındığını, hangi N P C'den alındığını falan detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım alabilirim. Ee, yani iki tane alma şansınız var bunu. Örneğin bir ay sürecek bu etkinlik. Bütün J R'leri kazandınız diyelim. on beşten altmış tane kazanırsınız. Ama sabah J R'leri girip on beş gün içinde de kazanabilirsiniz. Yani hem sabah hem C-, akşam J R'sine girerek kolaylıkla otuz tane biriktirebilirsiniz bunu. Bakalım, ben de uğraşacağım sizlerle beraber. Bunu anlatmaya çalışacağım N P C'den nasıl alındığını falan. Umarım başarabiliriz. Takipte kalın arkadaşlar bunun için. Abone olursanız sevinirim. En önemlisi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.